Evet, caminin içindeyiz şu anda. Zühre kapandı. Zühre artık kapalı bir kız oldu.
Evet, gözlüğüm de şurada.
Mete de götüne don giydi şöyle. Gidiyor. <laughs> Cami içi burası. Bakın görüyor musunuz? Çok güzel bir mimarisi var. Burası İslamik Üniversiteymiş. İslami Üniversiteymiş. Tabii içindeki cami de bu. Güzel bir mimarisi var ama. Şurası hocanın eşlik ettiği yer. Bakın şurada da şey var. Ne deniyordu bizde? Şerif mi deniyor? Şu üst katta herhalde bayanların çıktığı yer. Tabii ibadet sırasında.